Herkeste takıntılar varken neden bazılarımız takıntı hastası oluruz? Ee, bu da çok sık yine bize gelen sorular içerisinde. Ee, diğer videolarda belki buna benzer anlattım ama bu kısmı özellikle biraz daha belirtmek istiyorum. Çünkü obsesif olan kişilerde iki önemli konu vardır. Yani e, birincisi özellikle aşırı sorumluluk hali. Yani düşünmüş oldukları herhangi bir düşüncenin dahi sorumluluğu altına girerler. Çünkü bir olayın sonucunda herhangi bir şekilde sorumlulukları varsa o zaman o düşünceyi dahi akıllarına getirmiş olmaları o sorumluluğu almış olmaları anlamına gelir. O düşüncenin getirmiş olduğu sorumluluğu ise anında yok edecek davranışlarda bulunmayacak olurlarsa yarın bir gün bu sorumluluk neticesinde başlarına gelebilecek olan felaketin düşündükleri için sorumluluklarının kendileri olduklarını düşünürler. Bunu obsesif, takıntılı olan kişiler böyle düşünüyor. Bunu her insan böyle düşünmüyor. Takıntılı olduğumuz kişiler de böyle düşünebilir. Hasta demek değiliz. Bazılarımız sırf bu düşünce yüzünden dünyanın en iyi iş adamları olabilirler. Çünkü her türlü önlemi alır, en kötüyü düşünür, ona göre de önlemler alabilirler. Bu normal bir kaygıdır. Bundan hemen korkmayın. Ama bu kaygı yüzünden diyelim ki eğer üç kez zıplamazsam işim rast gitmeyecek. Beş dakika elimi yıkamazsam böyle olacak. Yirmi dakika böyle yapmazsam bu olmayacak diye çeşitli şekilde gelen düşüncelerin getirdiği huzursuzlukları yok etmek için çeşitli yansızlaştırma davranışları yapmaya başlarsak işte o zaman hasta olmaya başlıyoruz. Çünkü bizim buna hiçbir risk vermemiş oluyoruz. Kısa süreli bunun belli bir miktarda yapılarak geçebileceğine inanmamış oluyoruz. İşte e, o zaman kesin kes hasta olmaya başlamış oluyoruz. Peki ben genelde obsesif bize gelen hastalarıma, genelde danışanlarıma şu şekilde soruyorum. Hiçbir şekilde bu takıntının senin için hiçbir önemi olmasaydı ve buna çok saçma, buna kadar saçma bir düşünce diye düşünseydin herhangi bir şekilde oturup saatlerce el yıkar mıydın? Bıçaklayacağım, çocuklarıma zarar verirsem, kontrolümü kaybedersem diye o zaman bıçakları saklar mıydın? Ya kendimi aşağı atarsam diye pencerelerin kenarlarına gitmekten çekinir miydin? Hiçbir şekilde bunları yapmazdın. O zaman ne? Bu zaman bizim için en fazla sıkıntı veren şey aklına gelen bu düşünceye aşırı değer vermen ve bu düşünce geldiği için ya bunu yaparsam diye milyonda bir olan bir riski bile yüzde yüz olarak görmen ve yüzde yüz bir şekilde olabilecek bir şeye nasıl tepki veriyorsan o şekilde vermendir. Ben desem ki size bu uçak gerçekten düşecek ve bu uçak yüzde yüz düşeceğine inansanız, ileriyle ilgili öyle bir teknoloji olsa ve o videoyu size seyretsem o uçağın düşeceğini. Hani eski kameraları düştükten sonra gösterirler ya, ileriye dönük bir kamera gösterelim Allah korusun düşeceğini.
Ve inansanız yüzde yüz o uçağa biner miydiniz? Yüzde yüz ben sizi ite kalka bindirmeye kalksam ne yapardınız? Bana kalkıp iterdiniz, benimle kavga ederdiniz, binmemek için canınızı verirdiniz. Çünkü bu gerçek bir düşünce olsaydı böyle tepki verirdik. Ama obsesif olan kişiler düşünmüş oldukları her türlü olayı bu şekilde yüzde yüz sonuçlanacakmış gibi önlem almaya başlıyorlar. Ve dolayısıyla trilyonda bir bile ihtimali olmayabilecek, çok az ihtimal olabilecek olan olayları yüzde yüz gördükleri için yüzde yüz o uçağın düşeceğini bildiklerinde tepki gösterdikleri gibi aynı şekilde o düşünceye tepki göstererek saatlerce el yıkıyor, bıçakları saklıyor veya herhangi bir şekilde önlemler almaya başlıyor. O zaman bu tip kaygı bozukluklarından kurtulabilmemiz, düşünceye sadece düşünce gibi davranabilmediğimiz sürece, düşünceyi sadece bir düşünce olarak görmediğimiz sürece hiçbir şekilde kurtulamayız. Çünkü her düşünce doğru demek değil. O düşüncelerin bazıları büyülü düşünceler. Ama o büyülü düşüncelere gerçek düşüncelermiş gibi önlem almanız ise sizin bu hayatı gerçekten insanlara muhtaç ve gerçekten çok bir kenara itilmiş olarak yaşamanıza sebep oluyor. O yüzden o düşüncelere yerine göre önem verip yerinde olmayanları ise bir riski minimal olabilenlere alıp ona göre muamelede bulunmak ve yansızlaştırmamak, onlara herhangi bir şekilde önlem almamak, ciddiye almamak sizin kaygı bozukluğundan kurtulmanıza neden olacaktır kesin kesin.